in the game?
Well, I think today we started well. First 10 minutes, we started the way we wanted, but after conceding the goals, we didn't get into the game really well. And second half, when you tried to score the 3-2, we had some chances, not big chances, but Ciro had some moments where he could hit the target. Milot as well. We didn't, and one transition moment, we were vulnerable and they scored, and the second one as well. So I think they used the spaces better than we did today. And set pieces, we weren't defending really well. We have to be more aggressive in those moments. And I said before the game, this is a game where the second ball you win will decide the game. And today we lost more second balls than we won, and that's why we lost.
Bugün maça iyi başladık. Özellikle ilk 10 dakika istediğimiz gibiydi. Golleri yedikten sonra oyunun içine giremedik. İkinci yarıda 3-2'yi yapmayı istedik. Çok büyük olmasa da fırsatlar bulduk Ciro'yla ve Milot'la. Geçişlerden savunmasız bir şekilde 2 gol yedik. Alanları bizden rakibimiz daha iyi kullandı. Duran topları iyi savunamadık. Daha agresif olmalıydık. Maçtan önce de demiştim ikinci toplar, dönen toplar bu maçta belirleyici olacak diye. Biz istediğimizden, yapmamız gerekenden daha fazla dönen top kaybettik. Daha fazla dönen top alamadık ve sonucunda da kaybettik maçı. Ben 9 senedir hocalık yapıyorum. Bu konuyla ilgili hiç bir yorum duymamıştım. Her takım buna ihtiyaç duyar. İzin konusu oyuncuları tazeleme konusudur. Bu tazelenme de dinlenmeyle gelir. Feyenoord'da ya da Rangers'ta yaptığımdan daha farklı bir şey değil bu. Diğer takımların yaptıklarından da aslında çok farklı değil. Ama yenildiğiniz zaman, kayıplar olduğu zaman bunlar kullanılır. Ben bu şekilde yönetiyorum takımımı. Fiziksel gelişim ve fiziksel durumlarla alakalı. İzinleri çok fazla verme konusuyla alakalı da bu konuya ben karar veriyorum. Yani 20 yıldır olan şey bu. Bu konu hakkında kimi kullandığım ya da kimi kullanmadığım konusu hakkında artık konuşmak istemiyorum. Ben kararlar veriyorum. Bu kararlar bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bazen yaptığımız değişiklikler olumlu oluyor, bazen de olumsuz sonuçlanıyor, negatif sonuçlanıyor. Bizim işimiz kararlar vermek. Kararları da önceden düşünüyoruz ne olursa diye. Bu kararları bir şeyleri yapmadan önce veriyoruz. Bunlar bazen takıma yardımcı oluyor, bazen de olamıyor. Hocalık böyledir ve hiçbir zaman da bu değişmez.
Ben aslında çok fazla zafer kazandım dedim. Diğer türlü bir şey söylememiştim. Buraya zaferler kazanmaya geldiğimden bahsetmiştim. 46 puan geride kalma konusuyla alakalı olarak da bu şampiyon olmak için iyi başlamanız gerekiyor. İyi bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Hoca olarak ve oyuncu olarak benim ne kadar zafer kazandığıma lütfen bakın. Maçlardan önce ya da sezondan önce şampiyonluk konusunda konuşamazsınız. Her maç performans göstermeniz lazım ki sezonu kazanabilirsiniz, şampiyonluğu kazanabilirsiniz. Bu zaferlerden konuşmak yerine Mart ve Nisan aylarında oralarda olmak önemli. Ben konuşmayı aslında çok da fazla sevmem. Sahada takımımla birlikte performans göstermek isterim. Sahada yaptıklarım ile performans göstermek isterim. Konuşmak ile şampiyon olmak, şampiyonluk hakkında konuşmakla şampiyon olmanın arasındaki fark da budur. Geçtiğimiz maçlarda biz bu performansı gösteremedik. Bu gerekli performansı gösteremedik. Şampiyon olacağız da demedim ben. Şampiyon olmak için şansımızı zorlayacağız. Şampiyon olmak için elimizden geleni zorlayacağız dedim. Ve bunun için maç maç gitmeniz gerekiyor. Bunun için iyi başlamanız gerekiyor. Bu olmadığı zaman da, bu devam etmediği zaman da puan olarak tabii ki geride kalıyorsunuz. Zaferler konusuyla alakalı olarak da ben bunu dedim. Zaferleri sezon sonunda kazanırsınız. Haklısınız, haklı olduğunuzu düşünüyorum. 13 puanlık fark çok büyük bir fark. Liderin 13 puan gerisindeyiz. İstediğimiz yerde değiliz. Bununla tabii ki de yüzleşmemiz gerekiyor. Benim sorumluluğum olan bir konu. Bunun bir bahanesi yok. Sporda bazen kazanırsınız, bazen de zor anlar yaşarsınız. Ben de bu konuyla alakalı sorumluluk alıyorum tabii ki de. Hem iyi zamanlarda hem kötü zamanlarda sorumluluk almanız gerekir. Şu anda da iyi gitmiyoruz. Bu da benim sorumluluğum içerisinde bir şey. Henüz dışında değiliz. Evet, zor. Konu zor ama benim doğam bu. Biz devam edeceğiz. Asla bırakmayacağız. Ben hem oyuncu olarak böyleydim hem hoca olarak da böyleyim. Ben hiçbir zaman pes etmem. Pes etmek istemem.